Edirne Merkez Çavuşbey Mahallesi'nde yaşayan altmış beş yaşındaki Coşkun Yorulmazlar, yirmi beş yıl önce hamallık yaptığı sırada hobi olarak başladığı fidecilikle bugün herkes tarafından aranan bir isim oldu. Arkadaşlarından özenerek ufak çaplı başladığı fideciliği her geçen yıl ilerleten Yorulmazlar, Saraçlar Caddesi'nde her gün açtığı tezgahında kendi bahçesinde yetiştirdiği her çeşit fideyi satışa sunarak geçimini sağlıyor. Tezgahta biber, domates, salatalık gibi çeşitli sebzelerin yanı sıra karpuz, kavun fidesi de bulmak mümkün. Fide satıcısı Yorulmazlar, fideciliği arkadaşlarından görerek başladığını belirterek artık geçim kaynağı olduğunu, gösterilen ilginin de kendisini sevindirdiğini söyledi.
Şimdiye kadar kırk üç kırk altı yılından bu tarafa devamlı bedenen hamallık yapıyorum. Fakat e, bu mesleğimi değiştirerek herhangi bir şekilde bu fide işine yöneldim. Bunu bir hobi, bir meslek haline getirdim. E, çocuklarımızla iyi kötü rızkımızı buradan temin etmeye çalışıyoruz. Fakat şimdiye kadar böyle viyollerde, viyollerde satılacak fide olmadığından dolayı devamlı biz böyle yer fidesi olarak söküyorduk. Fakat herhangi bir şekilde halkımız viyoller halinde şimdi istediğinden dolayı bunu yüksek meblağlara alıyorlar. Fakat tanesi yetmiş beş kuruş, bir lira olmak gerçekten üzücü, çok pahalı. Benim vermiş olduğum fide yirmi kuruş, evimizde zaten genelde bu fideyi ben ürettiğimden dolayı yirmi kuruşa veriyorum. Ve sene için Allah ömrü verirse sene için bu fide bende on beş kuruş. Tüm halkımızın e, duymasını istiyorum.
Normalinden daha ucuz ve ekonomik satıyorsunuz.
Tabii, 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 tabii.
Ne zamandan beri başladınız buna? Ne zaman, ne kadar yıl önce?
Aşağı yukarı yirmi sekiz yirmi dokuz yıl falan oldu.
Aha, nereden esti peki bu fideci?
Tabii. Ya şimdi gördüm, gördüm başka diğerleri yapıyordu. Ben de bunu bir hobi haline getirdim, bir meslek haline getirdim. Onun için mutluyum yani. Bu işi yapmaktan zevk alıyorum.
Baş, bir iki fideyle başladınız herhalde.
Tabii, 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 tabii.
Anlatın orayı biraz.
Ee, nasıl?
Ben bir iki fideyle başladım.
Tabii bir iki fide derken bu bende bir heves oldu. Hani hırs oldu. Herhangi bir şekilde ben bu işi gerçekten yapacağım dediysem de gerçekten başarılı oldum. Mutluyum. Halkımıza bu hizmeti vermekten mutluyum. Her şey için teşekkür ederim. Şimdi bu kavun var, karpuz var, dolma biber, charleston, İstanbul sivrisi, saksı biberi, domates, lahana, karnabahar, acı biber. Bütün burada olmayan bir şey yok efendim. Hepsi burada mevcut.
Hepsini de bahçenizde kendiniz fide.
Hepsini de tabii bunlar organik. Organik, ilaçsız. Kendi bahçemde zaten genelde halkımıza e, sunmaktayım. Her zaman halkımızı bekliyorum. Evimizden alırsalar burada beklememiş fideyi aldıklarından dolayı hepsine çok çok teşekkür ederim.
Ya da eline.